Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Öncelikle tabii şu anda bizim komşularımızın arasında olan bu acı durumu, Ukrayna'nın bu zor durumunu gerçekten biz de burada yaşamaktayız. Onlara da Allah'tan kolaylıklar dilerim. Şu anda Türkiye ile ilgili yapılan rapor o kadar mükemmel bir rapor ki her türlü ince noktalar tespit edilmiş, bulunmuş, gelirlere kadar, paylara kadar, istişarelere kadar akademisyenlerle görüşülmüş, yetkili kişilerle görüşülmüş ve bir yerel yöneticinin sahip olabileceği tüm bilgiler mevcut. Ama şöyle bir şey görüyorum raporun içerisinde. Çok böyle zorlama, yani illa yani bunun buraya yazılması gerekiyor. Avrupa'nın birçok ülkesinde eş başkanlık sistemi yok. Türkiye'de kesinlikle eş başkanlık sistemi yok. Raporda eş başkanlar görevden alındı kelimesini raportörler sanki kendilerini zorunlu hissediyorlar bu cümleyi geçirirken. Eş başkanlar görevden alındı veyahut da görev verilmedi diye. Böyle bir sistem Türkiye'de olmadığını eş başkanlar şu anda Türkiye'deki vatandaşlardan çok çok daha iyi biliyor bu konuyu. Ve gene diğer bir zorlama, denetim yapılması. Komisyonda bugüne kadar konseyde defalarca görüşülmüştür. Rüşvetin engellenmesi, iltimasın engellenmesi ve bunların denetlenmesiyle ilgili konular defalarca görüşülmüştür konseyde. Ki şu anda Türkiye'de de bu denetimle beraber yani mümkün olduğu kadar yani rüşvetti, yolsuzluktu, irtikattı, bunlarla ilgili düzenlemeler yapılıyor. Ve biz belki şu anda yani iktidarla beraber hareket etsek bile 2016'dan önce Cumhuriyet Halk Partisi'nden daha sert muhalefet yapan bir partiydik. Ve ben de 2009'dan bu tarafa belediye başkanıyım ki bu denetimlerin hiçbirisinden rahatsız olmadım ve bu denetimler vasıtasıyla da belki belediyemizde çok büyük problemleri engellemiş olduk. Diğer bir olay, sınırların efendime söyleyeyim istişare edilmeden efendime söyleyeyim belirlenmesi ki bunu da gene bir konseyin konusunu genel bir konuda Hasan Akgün Bey'in konuşması üzerine raportörler bunu da zorunlu olarak yine almış, raporlarına ilave etmiş. Türkiye'de böyle bir problem yok. Bugün ben sınırlarımı büyütürken, genişletirken ya referandum yapmam gerekiyor veyahut da mahkeme kararı almam gerekiyor. Kendi hiç kimse keyfiyetine göre sınırlarını büyütemez, genişletemez, daraltamaz, bölemez. Yine Yani devletten gelen payların adalet, yani adil olması. Belki Hasan Bey şöyle söyledi, payların yükseltilmesini istedi. Bu doğru olabilir. Ama bugüne kadar en adil bu hükümetin uygulamış olduğu programlardan birisidir ki devletin toplamış olduğu vergilerdeki payları belediyelere eşit oranda dağıtması. Ve biz istediğimiz bir şekilde kendimiz gelirlerimizi artırabilecek programlar yapabiliyoruz. Emlak vergilerimizin ücretlerini kendimiz tespit ediyoruz. Su dağıtım ücretlerini kendimiz tespit ediyoruz. Reklam tabelalardan vergiler alıyoruz. Bunun gibi bir sürü gelir kaynaklarımız var ki bugüne kadar hiçbir zaman 2009'dan bu tarafa finansman sıkıntısı çekmediğim gibi her zaman da paramız oldu. Tabii bir yerlere para aktarmak istemezsiniz. Yani adil bir şekilde kullanırsanız ki benim partimin, ben Muhafazakar Reformist Partisi üyesiyim, Milliyetçi Hareket Partisi üyesiyim. Bulunmuş olduğum şehirdeki oy oranı %5 ve biz %50-52 ile sürekli olarak belediye başkanı olarak bizi seçiyorlar. Teşekkür ediyorum. Ve dediğim gibi biz burada adil bir şekilde yani işlem yapılması için elimizden geldiği kadar hükümete de baskı yapıyoruz. Ama zorunlu olarak raportörlerin bir şeyleri yazması da o kadar hoş değil. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.